Webtenevar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle herkesin şu karantina günlerinde ihtiyaç duymuş olduğu, yani berberlerin ve kuaförlerin kapalı olduğu günlerde ihtiyacınızı karşılayacak saç ve sakal şekillendirici tıraş makinelerini inceleyeceğiz. Bunların özelliklerini ve fiyatlarını karşılaştıracağız. Yorumlarda bulunacağız. Biz sizler için beş tane fiyat performans ürünü seçtik. Gelin isterseniz videoya geçelim. İlk ürünümüz olan Braun'un çoklu bakım seti M G K üç bin altmışı inceleyeceğiz. Bu tıraş makinesi sekizi bir arada saç ve sakal şekillendirici. Braun'un bu yüksek performanslı tıraş makinesi sakalınızı kesmekten çok daha fazlasını yapabiliyor. Yani neler yapabiliyor? E, hassas ciltler için en iyi makineler arasında, hassas ciltlere çok uyumlu ve e, bunların başlıklarında ise ulaşamadığınız birçok noktayı sizler için, bu başlıklar zaten şimdi göstereceğim ne işe yaradığını, sizler için tıraş edebiliyor ve sadece altmış dakikalık bir şarj ile on üç saat durmadan çalışabiliyor. Bunlar öne çıkan özellikleriydi. Şimdi gelin bir detayına inelim. Burada en önemli noktalardan birisi hangi aparat neye yarıyor? sekizi bir arada diyoruz ama bu sekizi bir arada ne işe yarıyor? Kirli sakal olması için bir ve iki milimetrelik aparatları kullanabiliyorsunuz. Kısa sakal için üç ve on bir milimetrelik, uzun sakal için üç ile yirmi bir milimetrelik aparatları, saç kesme için ise şu görmüş olduğunuz yine üç ve yirmi bir milimetrelik aparatı, hassas düzeltme başlığı şu oluyor. Çizgi çekme, yani şurada fotoğrafta gördüğünüz gibi, burada gösterdiği gibi çizgi çekme şöyle bu aparatta sağlayabiliyorsunuz. Kulak burun kıllarınızı şu gördüğünüz aparat ve temiz tıraş için, yani sinek kaydı tıraş için ise görmüş olduğunuz bu jileti yanında hediye olarak da veriyorlar. Ya burada en önemli noktalardan birisi sekizi bir arada olması, yani saç ve sakallarınızı olabildiğince detaylı, olabildiğince fonksiyonel şekilde kesebiliyorsunuz. Burada işinizi görebilecek en iyi makinelerden birisi. Önemli noktalardan bahsettikten sonra biz Braun'un kendi sitesinden bunu gösteremedik. Çünkü bir hata veriyor Braun'un kendi sitesinde. En uygun ve en açıklayıcı hepsi buradan bulduk. Buradan devam edelim dedik. Fiyatı görmüş olduğunuz üzere beş yüz elli dokuz liralık fiyatıyla karşımızda. Hani biraz e, tıraş makinesi için yüksek bir değer diyebilirsiniz, fiyat diyebilirsiniz. Ama şöyle düşünün. Birçok kez e, berbere, kuaföre vereceğiniz parayla bu makineyi alarak kendiniz evde tıraş olabilirsiniz. Hem saç hem saç dedikten sonra ikinci makinemiz olan Philips'in beardtrimmer seri yedi bin tıraş makinesine bir bakalım. Philips'in bu yüksek performanslı tıraş makinesi Cildinizin en iyi dostu diyebiliriz. Bu da e, braun gibi ona yakın cilt bakımından tahrişi en aza indiriyor. Bunlar önemli özellikler çünkü bir tıraş makinesi tamam fonksiyon, fonksiyonel olabilir ama tahrişi de en aza indirmeli. Bunun yanında keyifli bir tıraş deneyimi sunuyor. Hani kullanırken çok ergonomik, estetik bir yapıya sahip. Braun da estetik yapıya sahipti ama Philips bu noktada kendini aşmış diyebiliriz. İstenmeyen tüm kılları da alabiliyorsunuz yine. Burada önemli noktalardan birisi Philips'in beardtrimmer yedi bin serisinde saç kesme aparatları yok. Yani saçınızı tıraş edemiyorsunuz. Sakalınızı, bıyığınızı ve favorilerinizi düzeltebiliyorsunuz. Resimlerde görmüş olduğunuz üzere beş adet aparattan oluşmakta ve bir tane de taşıma çantasıyla sizlere sunulmakta ürün. En önemli noktalarından yine bahsedeceğim. yirmi kilitli uzunluk ayarını kendiniz yapabiliyorsunuz. yirmi tane kilitli uzunluk ayarı var. sıfır nokta beş milimetre hassasiyete sahip. Yani her birini sıfır nokta beş milimetrelik ayarlarla artırıp veya azaltabiliyorsunuz. bir saat şarj ettikten sonra yetmiş beş dakikaya kadar çalıştırabilirsiniz. Ama bu tıraş makinelerinde farklılık gösterebiliyor. Yine bunu da belirtmek istiyorum. Kenarları ve favorileri oldukça keskin hatlarla düzeltebiliyor. Pil durumunu da hızlıca görebiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz noktadan pilinin boş olduğunu, şarj edildiğini veya dolu olduğunu görebiliyorsunuz. iki yıl garantisiyle geliyor. Bölmeyi boşaltıp, yani bu aralardaki bıçakları çıkarıp suyla durulayabiliyorsunuz. Bunlar da önemli özelliklerden dedikten sonra metal bıçaklar kendiliğinden bileniyor diyor ama e, burada belirtilirken bu gitgide bazen körelebiliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bunu dedikten sonra fiyatına gelelim. Philips'in e, kendi sitesinde beş yüz doksan dokuz lira olan beardtrimmer yedi bin serisi biz Teknosa'da en uygun bulduk. Teknosa'da üç yüz on dokuz liralık fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Arada çok büyük bir fark var aslında. beş yüz doksan dokuz lira biraz pahalı zaten saç kesme aparatları olmamasına karşın. Bu da önemli bir nokta. Yani üç yüz on dokuz liraya Teknosa'dan bu ürüne sahip olabilirsiniz. Yani Braun'un en azından sekizi bir aradaydı. Yani saç kesme aparatları da vardı. Bunda o yok. Bu da bir dezavantaj olarak karşımıza çıkmakta. Yine tercih sizin. Ama ben Braun'u tercih ederdim o fiyatıyla. Şimdi gelelim Panasonic'in E R G S yirmi modeline. Çok amaçlı bir tıraş makinesi arıyorsanız tam size göre bir ürün diyebiliriz yine. Ve bu modelle geniş set dişleriyle sakal tıraşınızı ve saç tıraşınızı oldukça kolay yapabiliyorsunuz. Ve vücudunuzun istenmeyen diğer tüylerini de kolaylıkla alabiliyorsunuz. Bu üründe de yine saç ve sakal kesme opsiyonlarınız mevcut. Bu da önemli bir özellik. Burada Panasonic'in dört kademesi var. üç milimetre ile yirmi bir milimetre arasında değişmekte. Saçınızı ve sakalınızı yine kesebildiğinizi söyledik. Bundan bahsettikten sonra renk siyah dedik. Paslanmaz yapıya sahip bıçak malzemesine.
Ve ayrıca yıkanabiliyor. Kesme uzunluğu üç ve yirmi bir milimetre arasında değişiyor. Bundan bahsettik. Ve bir led'i var. Bu led'de de şarj durumunu gayet açık bir şekilde görebiliyorsunuz. Saç ve sakal kesme makinesi arıyorsanız bu da size göre bir fiyat performans ürünü diyebiliriz. Dedikten sonra e, Panasonic'in bu saç sakal kesme makinesinin fiyatına bakalım. En uygun N on birde bulduk yüz dokuz liraya. Şu anda koronavirüsten dolayı stokta olmayabilir. Satışa kapalı diyor şu anda çünkü, ama bu değişebilir. Tekrardan satışa açılabilir. Bizim seçtiğimiz fiyat performans ürünleri arasında Panasonic E R G C yirmi modeli. Ve şimdi gelelim dördüncü ürünümüz olan Philips'in One Blade'ine. Bilmeyeniniz yoktur. Bayağı bir meşhur aslında. One Blade başlangıç seti olarak geçiyor. Bu Philips'in One Blade ürünün One Blade adlı modelinde değiştirilebilir bıçakları dört aya kadar dayanıyor. Yani bir bıçak dört aya kadar size kullanım sağlayabiliyor. Yani biraz daha böyle ince yapıda, ergonomik tasarımda, biraz daha jilet görünümlü, hani tek kullanımlık kullanat bıçakları gibi bir durumu var. Su geçirmez gövdesi var. Yani ıslak kuru kullanıma uygun. bir, üç ve beş milimetrelik üç tane düzeltme tarağı var. sekiz saatlik şarj sonrasında kırk beş dakika kadar kullanabiliyorsunuz. Bu da önemli bir özellik. Aslında küçük kullanat bıçağı gibi olmasına rağmen, küçük bir yapıda olmasına rağmen güzel bir kullanım süresi sağlıyor. E, kısaltıp şekillendirebiliyorsunuz ve tıraş edebiliyorsunuz. Saç kesilmiyor tabii ki, jilet şeklinde olduğu için sadece sakal kesimi sunuyor. Özelliklerinden en önemlileri esnek ve oynar taraklar, yani esnek bir yapıda yüz hatlarına göre eğiliyor. Yani yukarı aşağı doğru açılar sunuyor. Uzun ömürlü pili var. sekiz saatlik şarj sonrası kırk beş dakikaya kadar kullanım sağlıyor. Islak ve kuru olarak kullanabilmeniz en önemli özelliklerinden biri. Ve ayrıca One Blade'in fiyatından da bahsedecek olursak iki yüz on dokuz liraya satışa sunulmuş. En uygun yine kendi sitesindeydi. Biz bunu sunmak istedik bu yüzden. Ayrıca fiyat olarak uygun diyebiliriz ama şöyle bir eksikliği var. Sadece jilet gibi duruyor. Yani saç kesme olanağınız yok. Ve şimdi gelelim son ürünümüz olan e, Gillette Styler'a. Gillette Styler'da ise yine aslında bir nevi Philips'in ürünleri One Blade'e benziyor diyebiliriz. Çok amaçlı yine. Dengeli biçimde şekillendirme oluyor. Sinek kaydı tıraş için oldukça uygun. Yani sinek kaydı tıraş istiyorsanız diğerlerine göre bu biraz daha uygun. Yine Gillette'in ürünü olduğu için bu da etkili olabilir. Cildinizin tahriş olmamasını sağlıyor. Yani bunu da en aza indiriyor. Hayatınızın her noktasında kullanabileceğiniz makine. Farklı başlık özellikleriyle tam ihtiyacınızı sunuyor. Yani farklı başlık özellikleri var. Görmüş olduğunuz gibi göstereceğim bunları zaten. İstediğiniz sakal ve bıyık tarzlarını sağlayabiliyorsunuz. Bu da önemli. En ince ayrıntısına kadar sakal ve bıyık tarzı sağlayabiliyorsunuz. Ee, burada en önemli özelliklerinden birisi hassas düzelticisi var. Burada görmüş olduğunuz gibi küçük jilet kullanat bıçakları gibi. Su geçirmez tasarımı var. Yine ıslak ortamda da kullanabiliyorsunuz. Yedek bıçaklarıyla uyumlu ve ayrıca hassas kenar düzelticisi var. dört farklı sakal boyu için farklı bıçakları var. Braun'un burada bir teknolojisi var. Yani yatıştırıcı mikro titreşimler sağlıyor burada. Hani daha Küçük küçük aralara girmesi, küçük küçük kıllar dalması için önemli bir nokta ve su geçirmezdir. Duşta kullanılabilir. Diğer özel bölgelerinizde de kullanabilirsiniz gilette Styler ürününü. Ve bundan sonra şimdi bir de fiyatına bakalım. Gillette'in son olarak gilette Styler fiyat olarak yetmiş sekiz liralık fiyat ile karşımıza çıkıyor. Tabi oldukça uygun. Çünkü hani biz en pahalıdan en uyguna doğru gitmeye çalıştık. Fiyat performans ürünleri içerisinde en uygunu hatta. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beş adet saç ve sakal kesme makinesi veya sadece sakal kesme makinelerini inceledik. Bunlar hakkında yorumlarda bulunduk. Özelliklerini ve fiyatlarını inceledik. Umarım bu video sizler için yararlı olur. Çünkü bugünlerde dışarı çıkamıyorsunuz. Saç sakal tıraşlarınızı kendiniz yapmanız gerekiyor. İnternet üzerinde araştırma yapıyorsunuz. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıda bulunan abone ol butonuna ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler ve sağlıklı günler diliyoruz.